Köklü sayılarda işlem yapan Mert kök on artı kök altı sayısının eşleniği olan kök on eksi kök altı ile çarpmak yerine yanlışlıkla bölmüştür. Buna göre Mert'in bulduğu sayı bulması gereken sayıdan kaç fazladır? Arkadaşlar normalde bulması gereken kök on ile artı kök altının eşleniği olan kök on eksi kök altı ile çarparsak iki kare farkında kök onun karesi on, kök altının karesi altı, ondan altı çıktı dört olması gerekiyor. Ama yanlışlıkla ne yapmış? Kök on artı kök altıyı kök on eksi kök altıya bölmüş. Burada <clears throat> renk değiştirelim şöyle. Kök on artı kök altı ile çarpıp bölersek yukarıda kök on artı altının karesi olacak. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi bölü iki kare farkı on eksi altıdan burası dört olacak. Şurası on altı. altmışı dört çarpı on beş yazıp dördü dışarı çıkarırsak iki kök on beşten dört kök on beş. Yani on altı artı dört kök on beş bölü dört. Şöyle alayım arkadaşlar. Yukarı dört parantezini alırsak dört artı kök on beş bölü dört. dörtleri sadeleştirirsek bulduğu sonuç dört artı kök on beşmiş. Bulması gereken dörttü. Arada dörtleri çıkarırsak arkadaşlar demek ki kök on beş fazla bulmuş bulması gerekenden. Cevabımız Bursa oluyormuş.